Merhaba arkadaşlar. Yine kantron yağı yapıyoruz. Kantron çiçeği topladık. Sapını kesiyoruz. Çiçeğini katıyoruz arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Daha önceki paylaştığımlara dikkat izlersiniz. Yaylada topladık. Bak burada duvar bırakmıştım daha önce. Yapmış olduğum ortalama on gün önce yapmıştım bunu. Rengini görebiliyor musunuz? Tam emin değilim. Dur ben bir açayım kapağını. Rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl olmuş? Macun macun, vay vay vay. Öf öf öf. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kantaron çiçeği bana soruyorlar. Ne işe yarıyor? Bağırsakları çalıştırıyor. Ondan sonra yaralara, yanıklara on numara, on numara ele geçmez bu. on numara. Şifa kaynağı. Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu bir şey yani. Bitki. İnsanoğluna baş, bahşetmiş. Arkadaşlar ihtiyacı olan bana ulaşabilir. Böyle kesiyoruz sapından. Çiçeğini katıyoruz. Bu birçok arkadaşımız bilmiyor ne işe yarıyor, bana mesaj atıyorlar. Paylaşımda bulunuyorlar. Kendileri bazıları yorum veriyorum ben, yorum yapıyorum. Neye faydası olduğunu söylüyorum. Herhalde bunu da keserse bu, bu kavanoza yeterli. Arkamda kavanozlar var. Cam kavanozları kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Sürekli en sağlıklı cam kavanoz. Arkadaşlar. Ha, şimdi buna yağımızı boşaltacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Beni izlersiniz. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu saf hakiki zeytinyağı. Vallahi millet yemeğe bulamıyor. Ben böyle ilaç yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olay bu kadar.